Lan ne oluyor? Böyle.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. 50 TL'lik euro dizel koyar mısınız? Ha, buradan açılıyordu ya, pardon. Diğer arabayla karıştırdım ben. O nedir ya? Neye yarıyor?
O hem bizi uyarıyor, hem sizin açınızdan yanlış yakıt vermememiz için görsel olarak kullanıyoruz onu.
Ha, güzel bir uygulamaymış. Beğendim. 50 TL'lik euro dizel.
Anahtarınızı alabilir miyim?
O anahtarla açılmıyor ya. İçeriden açtım ya şimdi.
Puan kartınız var mıydı?
Ne işe yarıyor?
Size puan kazandırıyor.
Evet. Nasıl kazandırıyor peki? Nasıl kazanıyorum puanları?
Her yüklemede belli bir miktar puan kazanıyorsunuz.
Evet.
Bunu
Nasıl yani? Tamam da hepsinde aynı puanı mı veriyor? Neye göre belli oluyor o şeyler?
neye göre belli oluyor?
Veya nasıl yüklüyorlar yani puanı? Ne yapacağım ki o kart çıkartınca bir şey mi oluyor o kart çıkartınca?
Hayır, o kartı biz size veriyoruz.
Evet.
Dolduruyorsunuz. Sonra her size yakıt yüklememizde kendi kartımızdan önce alıyoruz, okutuyoruz.
Evet. Hı.
Bu size puan kazandırıyor. Bunu daha sonra ister belli bir market var mı?
Evet. Neyse ya, vaktim yok, tamam. Vaktim yok. Şey yapalım, dolduralım yakıtı. 50 TL. Oldu mu?
Evet, doldu.
Fiyatlar mı pahalandı ya, hemen doldurduk. Niye öyle oldu? Daha çok uzun zamandır oluyor bazı yerlerde.
Ödemeniz nasıl olacaktı?
Nakit.
Fiş yok. Buyurun.
Teşekkürler. Şimdi Güler kardeş gelelim. Güler.
Evet.
Bir ASG'nin %30'u değilsin daha.
Evet.
Biliyorum.
Değilsin. Eksikliklerini söyleyeyim mi? Yani normalde burada ne dedim ben sana? Ben müşteriyim, sen bana hizmet ediyorsun. Müşteriye ne yapıyorsan aynısını bana da uygulayacaksın. Tamam mı? Tamam, bu belki senin ilk eğitimin. Ama eğitim olmasa da müşteriye de aynı şeyi uygulamak zorundasın birincisi. Pozitif kart soruyorsun. Pozitif kart hakkında hiçbir bilgin yok.
Evet, yok, biliyorum.
Niye yok?
Niye? Çünkü puan kazandırdığını biliyorum ama kullanılan markasını bilmiyorum.
Ya çok zor bir şey değil. Puan kazandırdığını herkes biliyor, sadakat.
Evet, evet.
Merak etseydin alırdın içinde broşürünü veya öğrenmek isteseydin açardın, bakardın içine, okurdun. Pozitif kart her bir litre akaryakıta 2 puan veriyor. Akaryakıta. LPG'de ise her bir litre gaza 1 puan veriyor. Tamam mı? Bunu öğrendin mi?
Akaryakıta 2, gaza 1. Evet.
Bunun dışında pozitif kart artık money özelliği kazandı. Bundan hiç bahsetmedim. Arka tarafında bak money broşürü var orada. Görüyor musun?
Evet.
Diyor ki 100 TL petrol ofisinden alışveriş yap, 100 TL'de Migros'tan alışveriş yap, 20 TL çift para kazan. Ve o çift paraların 10 TL'sini buradan, 10 TL'sini oradan. İkincisi, ben direkt pozitif karta geçtim ama burada dedim ki sana 50 TL dedim bana euro dizel koy. Sen gittin direkt 50 TL'yi taktın. Bana sormadın, benzin kendi ezberini yaptın. Yakıtı teyit etmen lazım bana.
Hmm.
Beyefendi siz euro dizel dediniz ama sizin aracınız kurşunsuz 95.
Evet.
Ha, ben de diyecektim sana böyle böyle tamam yanlış.
O bir anlık şey çekim falan var ya.
Hayır. O alakadar etmez. Sonuçta yani bir bahane değil her şeyden önce. Bunları yapalım. Teyit. 50 TL miydi? Efendim tekrar. Teyit. Teyitler çok önemli. Adam 20 der 50 anlarsın. Ondan sonra uğraşırız onu.
Onu ben çok soruyorum ama size sormadım.
Ha. Soracaksın tamam, belki biraz heyecan ama bir dahakine daha şey olacak.
Yanlış yapmayayım diye. Evet. Birkaç sefer hatta soruyorum.
Ve beni teşvik edebilirdin. 50 TL aldığında deseydin 100 TL money kartım kampanyası var. Ben belki de oraya yönelecektim. Diyecektim sana tamam 100 TL yapalım.
Puan
100 TL yapalım diyecektim. Burayı kaçırdım bu noktayı. Onun için abi kesinlikle ve kesinlikle ne varsa bileceğiz burada. Bizim yaptığımız hizmet adımı burada zaten 10 tane toplasan. Onları da başarıyla yaptığımız zaten biz her şeyi dört dörtlük yapmayı seviyoruz. Hadi güzel. Dedik ki senaryo gereği ben müşteriyim. Sen direkt taktın tabancayı verdi. Bir yazar kasa fişi gir. Bir plaka gir. Ben de sen oraya gittiğim zaman başka bir şeyler sorayım.
Onları yapıyorum zaten işte olmadı.
Ha.
İlk şey ya yapamadım.
Ondan sonra hadi tamam onu da geçtik. Yakıtı verdin diyelim. Ne bir arabamın camını sildim. Ne bir lastiklerinizin havasına bakalım dedim. Ya da ne bir gelip işte cam suyu antifrizine bakalım dedim.
Onlara da bakıyoruz da sizlere bak.
Ya da işte motorunuzu açın yağına suyuna bakalım dedim. Yani bunları senden istemiyorum.
Onları diyorum size demedim işte.
Motorun yağına suyuna sen bak istemiyorum. Öyle bir durum olduğunda zaten Fuat'a çağır, Fuat baksın. Fuat yoksa Hasan baksın.
Öyle yapıyoruz zaten.
Yani bilen birisiyle kesin paslaşabiliriz yani. Bu büyük bir görev değil. Abi onun için eksikliklerin çok. Bak önümüzdeki hafta özellikle sana bir daha video çekeceğim. Ve yine ben olacağım burada. Yine dediğim gibi yani kesinlikle eksik istemiyorum. Yani iyice bilen.
Bir tane alayım o kağıtlardan.
İyice oku. Yani merak edin bakın bunu buraya koymuş adam ama neye koymuş arkadaş buraya? Süsüne koymamış ki bunu ya. Süsüne mi koymuş adam onu? Ya bir kampanya var ve burada biz yöneltmemiz lazım.
Tamam.
Beni sen yönlendirirsen ben alırım. Sen yönlendirmezsen ben hiçbir şey yapmam. Ben sadece kuru yakıtımı alırım giderim. Tamam. Önümüzdeki hafta daha dikkatli oluyorsun.
Tamam.
Daha güzel olacağına inanıyorum her şey. Tamam. Hadi bakalım.